Kendi kendimizin koçu olmanın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizi bir projeye davet etmek istiyorum. Hedeflerimizi belirlemeye, onlara odaklanmaya, onları inşa etmeye davet etmek istiyorum sizi. Hedef belirlemek deyince aklıma hep gerçek bir yaşam öyküsü gelir. Florence Chadwick'in hikayesi. Genç kadın yüzücü 4 Temmuz 1953 günü Pasifik Okyanusu'na yüzmek için dalmıştı. Amacı Catalina Adası'ndan Kaliforniya kıyısına kadar 34 kilometrelik mesafeyi yüzerek aşmaktı. Eğer bunu başarabilirse bunu gerçekleştiren ilk kadın yüzücü olacaktı. Daha önce de kendisi Manş Denizi'ni birincilikle tamamlamıştı. Su o gün çok soğuktu. Vücudu uyuşturacak cinsten ve sisten dolayı etrafta hiçbir şey net olarak görünmüyordu. Florence Chadwick 15 saat boyunca her şeye rağmen, köpek balıklarına ve sise rağmen yüzmeye devam etti. Annesi ve antrenörü tekneden asla bırakmaması, asla vazgeçmemesi için bağırıyorlardı. Asla pes etmemesini söylüyorlardı. Ama genç kadın 33,5 kilometre ve 15 saat boyunca yüzdükten sonra Florence Chadwick sudan çıkmak istedi. Antrenörü, annesi, gazeteciler, herkes şaşkındı. Hedefe sadece 500 metre kala neden sudan çıkmak istediğini bu genç kadın yüzücüye sordular. Florence Chadwick'in cevabı şuydu: Eğer karayı görseydim başarabilirdim. Peki siz kendi yaşamınızda karayı net bir şekilde görebiliyor musunuz? Yaşamınızda hedefleriniz var mı? Uzun vadeli, kısa vadeli ve orta vadeli hedeflere sahip misiniz? Hedef belirlemek bizleri arkadaşlar negatif bir ruh halinden daha pozitif bir moda taşımamıza yardımcı oluyor. Depresif modun en önemli nedenlerinden birisi artık bir yaşama anlamının, yaşama amacının olmamasına dayanıyor. Tekrar enerjinizi şarj etmek, tekrar enerjinizi toplamak, dikkatinizi yükseltmek için, motivasyonunuzu arttırmak için hedef belirlememiz gerekiyor. Peki hedefler nelerdir ve hedefimiz olmazsa ne olur? Hedefi olmayan bir insan adeta rotası olmayan bir gemi gibidir. Ne kadar rüzgar alırsa alsın, ne kadar kürek çekerseniz çekin, okyanusta oradan oraya gezinip durursunuz. Bu adeta kaleleri olmayan bir sahada koşturan kişi gibidir. Nereye gol atacağını asla bilmez. Adeta savrulan yaprak gibi. Ama hedefinizi belirlediğinizde enerjinizi bir noktaya doğru toplamaya başlarsınız. Hedef belirleme ile ilgili çok ilginç bir araştırma var. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, insan başarısının zeka ile ne kadar orantılı olduğunu sorgulayan bir araştırma bu. Ve araştırma sonuçları çok ilginç. İnsan başarısını belirleyen faktör zekadan daha öncelikli olarak 4 kriter çıkıyor. Bunlardan birincisi özgüven, kendine güven duymak, kendini yeterli hissetmek. İkincisi disiplinli olmak, mücadele ruhu göstermek. Üçüncüsü istikrarlı çalışmak ve dördüncüsü ise amaç belirleme. Araştırmanın sonuçları böyle ve çok ilginç. Bu 4 maddeden en önemlisinin de amaç belirleme olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Amaç belirleme önemli çünkü zihinsel anlamda enerjinizi tek bir noktaya yönlendiriyorsunuz ve zihin neyi yoğunlaşırsa onu üretir. İlgi neredeyse de enerji oradadır. Dolayısıyla enerjiyi toplamak için ve odaklanmanızı sağlamak için hedef belirlememiz lazım. İsterseniz bugün bir yenilik yapalım. Hep birlikte, tüm izleyici arkadaşlarımla birlikte hepimiz bir hedef belirleyelim ama hedefin de usulüne uygun belirlenmesi gerekiyor. Onu usulünce yapmamız gerekiyor. Doğru düzgün bir şekilde hedef belirlememiz gerekiyor. Danışanlarımızla bilinçaltı koçluk yapıyoruz ve onlarla hedef belirleme sistemimiz var. Bugün bazı temel hedef belirleme sistemlerini sizle paylaşacağım. Onlara soruyorum, hedefiniz ne diye başlıyoruz. Hedef belirleme çalışmalarında bana diyorlar ki ben torun sahibi olmak istiyorum. Oğlumun, kızımın başarılı olmasını istiyorum. İngilizce öğrenmek istiyorum. Üniversite sınavını kazanmak istiyorum. Böyle böyle hedefler söylüyorlar. Halbuki değerli dostlar, hedefler ve dilekleri ve kararları biz karıştırıyoruz. Hedefler farklı, dilekler farklı, kararlar farklı. Eşimin beni sevmesini istiyorum. Bu bir dilektir. Oğlumun, kızımın derslerde başarılı olmasını istiyorum. Bu da bir dilektir. İngilizceyi öğrenmek istiyorum. Bu bir karardır. Ama bunları hedefe dönüştürdüğünüz zaman işte o zaman sihir başlıyor. O zaman enerjinizi arttırmaya başlıyorsunuz. O zaman kitlenmeye başlıyorsunuz. Peki hedeflere nasıl dönüştürebiliriz? Hedeflerimizi bir kere yazmamız gerekiyor. Onları inşa etmemiz gerekiyor. Hedefler bir yapı kurmak gibidir. Bir şeyleri inşa etmek gibidir. Tuğlaları teker teker dizmeye benzer ve bunu özenle yapmanız lazım. Ve bunun için de hedeflerimizi yazmalıyız. Çünkü hedeflerimizi unutuyoruz. Hedeflerimizi unutursak, onları hatırlamazsak, hedefinizin olmasının ya da olmamasının bir önemi yok. Yale Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, hedeflerini %3'ünü yazan insanların hedefini yazmayan %97'lik kesime göre daha başarılı olduğunu ve o %97'lik kesimin gelişigüzel işlerde çalışırken toplumda başarılı olan, gıpta ettiğimiz o %3'lük kesimin hedeflerine net bir şekilde ulaştığını gösteriyor. Dolayısıyla hedeflerimizi yazılı hale getirmemiz lazım ve onları da yazmalıyız. Ve mümkünse sana tavsiyem onu bir yere as. Hedefini bir panoya as. Akıllı telefonunda hedefinin resmini çek ve gör. Hedeflerimize odaklanabilmemiz için, bütün gücümüzle, bütün enerjimizle hedeflerimize odaklanabilmemiz için bazı şartlara göre uygun hazırlanması gerekiyor hedeflerin. Dileklerden ve kararlardan ayrı bir şekilde hazırlanması gerekiyor. NLP'de SMART tekniği deniyor ama ben bunu Türkçeleştirdim ve uzman diye, yani sonu da çift N ile bitiyor. Uzman diye bir akrostiş tekniği ile sizin daha kolay anlamanız için akrostiş ettim. Birebir danışanlarıma da uzman akrostişiyle bunu sistemi anlatıyorum. Uzman sistemi şöyle çalışıyor. Hedefleriniz uzman olacak dedik ya, U harfi ulaşılabilir. Yani ulaşılabilir hedefler belirleyeceksiniz. Ulaşabileceğimiz hedefler olması lazım. Bir haftada mesela 10 kilo veriyorum. Bu ulaşılmayacak bir hedeftir. Ya da 3 ayda İngilizce öğreniyorum. Bu da ulaşılmayacak bir hedeftir. Z harfi zaman sınırlı olması. Yani belli bir zamana uygun bir şekilde ulaşacağımız tarih net bir şekilde belli olması gerekiyor. Yoksa hedefler zaman genişliyor, genişliyor ve genişliyor ve siz de o süreçte kaybediyorsunuz kendinizi ve hedefler bir şekilde ulaşılmıyor. Son bitiriş tarihi hedefler için çok önemli. M harfi mantıklı olması lazım. Mesela ben bilardo şampiyonu olmak istiyorum. Bu mantıklı bir hedef değildir. Biraz yeteneğinizle, karakterinizle ve kariyerinizle, kendi ilgi alanınızla, enerjinizle uyumlu olması gerekiyor. Hedeflerinizin mantıklı olması gerekiyor. Mantıktan bunu kastediyoruz. A harfi ise aksiyona geçirebilecek güçte olması lazım hedeflerinizin. Yani kalbiniz şöyle pırpır edecek. Yani yüreğiniz atacak. Yüreğiniz enerjiyle dolacak. O hedefi düşündüğünüzde içinizden bir şeyler tutuşacak. Sizi harekete geçirecek güçte olması lazım. Bir tutku yoksa, o yüreğinize o tutku dolmuyorsa sizi çok da aksiyona geçirmez. O yüzden aksiyona geçirebilecek hedefler belirlememiz lazım. Sizi aksiyona geçirecek hale getirmeniz lazım ve bu yüzden de bir ihtiyaç belirlemeniz gerekiyor. Hedeflerinizin bir ihtiyaca da dönüştürmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızın örneğini söyleyeceğim şimdi. Ve N harfi niyet etmek çok önemli. Niyet etmek istemekten çok daha önemli. Her gün hedefinize niyet ederek kalkmak ve her gün niyet ederek yatmak hedefinize arkadaşlarım. Hedefinizi düşünmek ve bu hedefi gerçekleştirmeye, hedefiniz neyse artık niyet ediyorum demeniz hedefinizi hatırlamanızı sağlayacak. Ve bir N daha var dedik. O N'de nedenleriniz, nedenlerinizi ve niçinlerinizi, hedeflerinizi de belirlemeniz gerekiyor ki motivasyonumuz hep artsın. Hatta Jim Rohn'un bununla ilgili güzel bir sözü var. Yeteri kadar nedeniniz varsa her şeyi başarabilirsiniz der. Gerçekten zihnimizi hedefe gerçekleştirmek için soru yağmuruna tutmamız lazım. Soru işaretleri olması lazım. Neden bu hedefi gerçekleştirmek istiyorum? Niçin bu bana gerekli? Bana ne sağlayacak? Eğer katkıları ve faydaları içinde hissettiğinde gerçekten enerji doluyorsun ve şarj oluyorsun. Hedefin de bu formatta olması lazım. Mesela İngilizce öğrenmek istiyorum. Bu bir hedef değildir, bu bir karardır dedik. Ama nasıl bir hedef haline gelebilir? Kaç ay sürede öğrenmek istiyorsun mesela? İngilizce öğrenmek istiyorsun. 6 ayda temel gramer yapılarını öğrenerek ve günde 20 tane kelime ezberleyerek 6 ayda okuduklarımı anlayacak seviyede İngilizce seviyesine geliyorum. Bu bir hedef olabilir. Mesela üniversite sınavını kazanmak istiyorsun. Üniversiteyi kazanmak istiyorum. Bu bir hedef değildir. Diyelim ki istediğim bir üniversite. Şimdi ismini vermeyelim. Şu üniversitenin X üniversitesini şu şu puanı alarak kazanıyorum ve kampüsünde çay içiyorum, kitap okuyorum, derslerime katılıyorum, hocalarıma sorular soruyorum ve 4 yıl sonra diplomamı alıyorum. Bu bir hedeftir mesela. Kilo vermek istiyorum, bir karardır ama bir ay içinde yediklerime dikkat ederek 4 kilo veriyorum, formda oluyorum, formda fit bir görüntüye sahip oluyorum. Seni aksiyona geçirecek formda ve fit bir görüntü zihninde hayal etmeni kolaylaştıracak formda ve fit görüntüyü de canlandırman gerekiyor. Hedef belirleme ile ilgili sana bir sürprizim var. Bu sürpriz şu, birlikte bilinçaltı koçluğu yaptığımız danışanlarımla bizim bir hedef belirleme sistemimiz var. Orada yaptığımız bir çalışma var. O çalışmayı seninle paylaşmak istiyorum. Bir tablodan bahsetmek istiyorum sana. Bu görmüş olduğun tabloyu internet sitemden indirebilirsin. Şöyle göstereyim. Bu tabloda uzman kriterleri yazılmış bir şekilde. Yani bir şeyi atlamaman için uzman kriterlerine göre hedeflerini listeleyeceksin. Sonra hedefine ulaşmak için kaynakların neler ve fırsatların neler, bunları yazacaksın. Ve hedeflerine başlangıçtan başlayarak mesela kilo vermek istiyorsun, eylem adımlarını teker teker yazacaksın. Her gün yürüyüş yapıyorum. Bunun için 30 dakika yürüyorum ve yediklerime dikkat ediyorum. Bunu o gün yaptığın zaman işaretle, bir check at. Hedeflerini inşa etmek için koyman gereken tuğlayı koydun demektir o gün. İşaretlemenin en güzel sana verdiği haz budur. O yüzden hedeflerinin eylem adımlarını yazarken lütfen her akşam check edeceksin ve hedeflerine de bakacaksın. Dedik ya, hedeflerin hatırlanması için onları yazmamız gerekiyor. Onlara bakmamız gerekiyor. Eğer bakmazsan, onları görmezsen hedeflerin de seni görmeyecektir. Dolayısıyla hedeflerine bakman ve hatırlaman için onları gözün önünde olması lazım. Ve birlikte bir hedef belirleyelim istersen. Birlikte bir proje belirleyelim. Mesela sporla ilgili bir hedef belirleyelim. Yürüyüşle ilgili bir hedef belirleyelim hep beraber. Hepimizin şöyle bir hedefi olsun mesela. Yürüyüş yapalım. Günde 30 dakika bir yürüyüş olabilir. Sen mesela kendine ilgili kitap okuma hedefin olabilir. Kişisel gelişim kitapları olabilir hedefin. Bununla ilgili her gün 30 dakika kitap okuyorum. Belki çok gelmiş olabilir. Onu ikiye bölebilirsin. 15 dakika her gün kitap okuyorum. Adım adım küçük küçük azar azar başlamak sana çoğunun da gitmesini sağlayacaktır. Bunları hedef listene yaz ve bunları kontrol et ve check et ve lütfen bu hedef listesini istersen indirebilirsin ya da uzman kriterlerine göre hedef belirleme diye kendin yazabilirsin. Yazdığında Instagram'da hedefe odaklan etiketiyle ve Erdem Taşkınsu mention'ıyla paylaşabilirsin. İnan ki bu yapacağın çalışma herkesin bu şekilde her arkadaşımın bu çalışmaya destek vermesi ve adım atması bir anlamda bütün herkesi de hedef belirlemeye, hedeflerini yazmaya tetikleyecektir. Dediğim gibi hedeflerini her birisini yazarak göstermen gerekmiyor ama en azından hedef belirleme eylemini gösterdiğini işaret bir şekilde hedeflerim diye bir başlık atıp resmini çekip bile paylaşabilirsin. Amaç burada hedeflerini belirlemeye karar vermen ve onları yazman, nasıl enerjiyle dolu olduğunu, nasıl tutkuyla dolu olduğuna kendin bile şaşıracaksın. Hedeflerini belirlediğinde çok çok daha güçlü hissedeceksin kendini. Çünkü engeller gözümüzü hedeften ayırdığımız zaman ortaya çıkan şeylerdir arkadaşlar. Ve tekrar hedefe odaklandığında, Engeller güce dönüşür. Daha güçlenirsin. Ünlü düşünür Nietzsche'nin dediği gibi seni öldürmeyen şey seni güçlendirir. Ama gücü almak için, gücümüzü hissedebilmek için, tekrar toplayabilmek için kendimizi belki, tekrar odaklanabilmek için hedeflerimizi belirlememiz gerekiyor. Hedefleri de uzman kriterlerine göre belirlemelisin. Hedeflerle kendi kendinin yaşam koçu olmanın ikinci bölümüyle anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Tabii daha detaylı işlemek isterdim ama burada belli bir süre içerisinde bunları yapıyoruz. Biz kişisel gelişim yolculuğumuza gene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her geçen gün daha büyüyoruz. Sizlerin katkıları, sizlerin destekleriyle. Verdiğiniz destek için, katkı için çok teşekkür ediyorum. Hedeflerini belirlemeye başladıysan bunu da paylaşabilirsin aşağıda yorumlarda. Ve eğer ilk defa izliyorsan kanalımıza abone olabilirsin. Eğer izlemediysen kendi kendinin yaşam koçu olmanın birinci bölümünü de sakın izlemeyi unutma. Ve kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.